Sonunda bitti ya. Kızlar, ben çok yoruldum. Odama çıkıp biraz dinleneceğim.
Evet, biz de bayağı yorulduk.
Evet, ben de.
Tamam, hadi hep beraber çıkalım o zaman.
Gidelim o zaman.
Aa, Rossmann. Açalım bakalım. Not yollamışlar. Sevgili Galatasaray Espor PUBG Mobile Kadın Takımı, Rossmann ailesi olarak Lady League turnuvasında gösterdiğiniz performanstan dolayı sizi tebrik ederiz. Sporun her branşında olduğu gibi e-sporda da sporcunun sağlıklı beslenmesi, kendine iyi bakması ve iyi hissetmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu kutuyu hazırlarken işte tam da bunları düşündük. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle. Çok tatlısınız ya, bir sürü şey yollamışlar. Rossmann'a bizi düşünüp bu ince hareketi için çok teşekkür ederiz. Hediyelerimizi çok beğendik değil mi kızlar?
Evet, çok teşekkür ederiz.
Çok incesiniz. Teşekkürler.
Ne olsun?